Ölmek istemiyorum. Aha, öldürdüm mü? Öldüm de, öldüm de. Ay, çarpıldım. Ah! Ah, öldürdük be. <laughs> Ne ağlamalar. Ne oluyor? O da mı kaçtı? Ya ya hayır, ben istemiyorum bunu. Hayır. Bir dakika dur. Ya ben öleceğim işte. Buraya kadar gelip burada ölmek istemiyorum. Buraya kadar gelip burada ölmek istemiyorum ama maalesef ne oluyor? Ölüyorum işte yine. Ya ne oldu? Ama bana böyle şeyler söylenmedi.